Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir Insta Story'den ipucu vermemeye çalışırken notuyla Aşk Taktikleri setinden Şükrü Özyıldız ile tabi fotoğrafını paylaştı. Onun bu paylaşımı takipçilerin çok hoşuna gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Instagram'da Demet Özdemir oldukça aktif bir oyuncu ve birbirinden güzel paylaşımları dikkat çekiyor. Aynı zamanda son zamanlarda Demet Özdemir dansıyla da dikkat çekmeyi başardı. Onun dansı herkes tarafından çok beğeniliyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.